Daha fazla.
Ya öyle ses çıkarmayın ya.
Evet gençler.
Video mu çekiyorsun?
Evet. Her video çekiyorum. Yaşlarınızı söyleyin sırayla.
Bana versene anahtarı.
Evet hadi. Arda söyler misin?
Sekiz. Sekize girecek birkaç ay sonra.
Evet.
Sekiz.
Neredeyse.
Hayır sekizinde.
On, on bire gireceğim birkaç ay sonra.
Yani on birsin. On bir, sekiz, sekiz.
Evet. Tarihi atalım. Bugün ayın kaçıydı?
Ben bakacağım.
Ee,
yirmi dört Haziran. Hayır. Ee, iki, iki bin, e, iki bin on üç, ay iki bin yirmi üç, altıncı ayın yirmi üçü.
Ne onu? Evet. Yavaş çarptırma.
Dur bir şeye bakayım abi.
Evet çok iyi.
Yarın Messi'nin doğum günü.
Messi'nin mi?
Evet.
Evet.
Hangi Messi'nin?
Lionel.
Lionel Messi.
E, Lionel Andres Messi'ni.
Vay. Hangi takımda oynuyor?
Arjantin milli takımında Dünya Kupası'nı kazandı. Hala P S G'de oynuyor.
Vay.
Ne bileyim.
Genel kültür.
Adam hakikaten çok iyi.
Allah Allah.
Dünyanın birinci veya ikinci en iyi oyuncusu.
Ardacığım ne yapıyorsun babacığım?
Takıyorum.
Arda ya bir insene, ben önde durmak istiyorum.
Yo öyle bir şey yok. Şunu bir
Özgür abi en gaza basarsan bir şey olmaz değil mi?
Yok yok şimdi anahtar yok ya üstünde.
Bak aynısını yapayım mı? Dur. Korktun mu?
Peki üçünüz de bana bakın bir beyler.
Stop.
Yıllar sonra bakarız bu videoya.
Bak.
Okey.
Okey. Direksiyonu fazla çevirme de babacığım, oralara değiyor ya.
Ne?
Zarar görmesin diye söylüyorum.
Lan.
Hadi herkes bir el sallasın.
Çekiyor.
Hoşça kal deyin.
Hoşça kal. Tekrar çek.
Bye bye bye.
Birazdan tekrar çekiyoruz. Bu sefer sesli başlayacağız.
Adios.
Evet. Adios amigos. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Arda ya sen bir arkama geç, ben öne geçeyim ne olur.
Dur.